Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şaşıracağınız bir video çekeceğim. Abim de şaşıracak. Bilmiyorum.
Nasıl ses, nasıl şaşıracaksın?
<laughs> Söyleyeyim mi? Benim canım arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim canım gömleğim. Ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne?
Yazacağım.
Annem seni öldürse annem de senin kafanı yazacak.
Merak etme. Şimdi yazayım mı? Şöyle ne yapalım?
Nasıl yazar?
Şöyle.
Böyle kay.
Şöyle şöyle hop. Yeter. Biraz da şuralarından daha çok şöyle de yapalım.
Annem senin kafanı yazsa.
<laughs> Tamam. Biraz daha yazalım. Ah bak, gördün mü? Okula böyle gideyim mi? Gitmeyeceğim. Şimdi saç spreyimizi alıyoruz.
Ağaç ona. Kafamı
Şöyle.
nasıl sıkıyor?
Hop, sıktı tabii ki de.
Çok iyi kokuyor.
Şimdi bunu çekeceğiz. Arkadaşlar bu biraz zor.
Arkadaşlar ağaç. Burada gördüğünüz gibi benim kameram var. On iki.
Gidiyor, bakar mısın? Biraz daha saç spreyi. Çok sıkmayın arkadaşlar. Hop.
Sen çok sıkıldın ama. Ben şimdi sana safaya koysam ve çok sıkacaksın oğlum.
Oo gitti, bakar mısın? Sen bana ne konuşuyorsun ha? Gördünüz mü? Oh, gitti.
Senin yüz bin mi abonem var yoksa
Buna şu an sırası mı? Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Az kaldı. Bunu biraz daha ben biraz fazla yazdım. Siz az yazın. Daha çok siz de çıkıyor. Bakar mısınız? Arkadaşlar bakın, siz de yazılan gömleklerinizi böyle yapabilirsiniz. Buraları kaldı ama ben buralarını sonra yapacağım. Bakar mısınız? Gitti. Yani siz de yazılan bir gömlekleriniz varsa acili bir yere gideceksiniz. Parmağım oldu. Acili bir yere gideceksiniz veya bir saat kaldıysa gideceğiniz yere hemen sıkıyorsunuz saç spreyini. Diş fırçasıyla yapıyorsunuz. Geliyor ama biraz zahmetli bir iş.
Tamam.
Ha ne söylüyorum? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz daha fazla tavsiye videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Ha.
Hoşçakalın.